Merhaba arkadaşlar, Borsa Analizim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte TAV Havalimanları hissesinin teknik analizini ele alacağım. Buradan da bir noktaya değinmek istiyorum. Videoyu çekmek için gerçekten çok fazla emek sarf ediyorum. Bu yüzden videoyu izlerken beğenmeyi, kanala abone olmayı ve hangi hissenin analizini istiyorsanız da yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Sizlerden gelen her geri dönüş benim için çok değerli. Şimdi TAV Havalimanları hissesine baktığımızda aylık bazda açıktır grafiğimiz. Aylık bazda, niye aylık bazda açtık? Şimdi benim burada iki tane kanalım var. Değil mi? Şimdi bu ikinci kanal nereden geldi? Şimdi birinci kanalı da anlatalım. Şimdi iki tane neyimiz var bizim burada? Bakın. Destek bölgemiz var. Ve buradaki bir süre ne yapmış? Yatayda ilerliyor ama bir nokta ufak ufak da yükseliyor. Bu da kanalımızın orta bandını gösteriyor. Kanalımızın orta bandı bir süre kırılmıyor. Kırılıyor ama sağlıklı kalıcı şekilde kalamayıp tekrardan bir düşüşe doğru geçiyor. bir Ekim iki bin yirmi. Ardından bir süre tekrardan bir yükselişe geçiyor bu hissemiz. Ne zaman? iki bin yirmi iki yılında. Şubat, Mart, Ocak. Ve burada bakın yine kanalımızın, birinci kanalımızın orta bandı devreye giriyor. Tekrardan birazcık daha yakınlaşalım. Bu sefer kanalımızın orta bandı kırılıyor. Sağlıklı şekilde yükseliyor. Yükseldikten sonra nereye kadar geliyor? Benim kanalımın üst bandına. Ve burayı hacimli bir şekilde kırarak, tamam mı? Bakın hacimli bir şekilde kırarak artık kendisini burada kanalımızın dirençken destek bölgesi olarak görüyor ve yükselişini yapıyor. Yükselişimiz nedir? Bizim bir Temmuz iki bin yirmi dört yılında iki yüz doksan iki iki yüz doksan üç T L'ye ulaşıyor. Sonra ne dedik biz? Şimdi birinci kanal kırıldı. Kanalımızın direnciyken destek oldu. Artı, şimdi bu bilim ve teknik neler biliyor musunuz? Bir kanal kırılırsa bir kanal boyu daha gitmesi yönündedir. Bu bilim ve teknik anlamındaki literatürde bu geçer. Nedir? Bir kanal kırılırsa bu hisse bir kanal boyu daha gitmesi yönündedir. Ve biz de ne yaptık? İkinci kanalımızı koyduk yukarı tarafa. Koyduk. Daha sonra ne yaptı? Tekrardan dirençken destek bölgesine doğru geliyor. iki yüz on T L'ye kadar geriliyor. Geldikten sonra bizim hissemiz artık konumuza doğru gelelim. iki yüz doksan T L'ler. Değil mi? iki yüz doksan T L'leri kırdı. Ve bunu ne yaptı? bir, iki, üç. Bakın burada artık kırılımını yapıp kendisini artık iki yüz doksan T L üstüne tutabilecek mi, tutamayacak mı? Bunu Ocak ayı itibariyle göreceğiz. Eğer üzerinde başarılı şekilde kalırsa Artık hissemizin orta uzun vadedeki hedefi nedir biliyor musunuz? Bakın. bir Ekim iki bin yirmi altı altı yüz kırk T L'ler. Bunlar asla şey değildir, böyle sallamasyon, osu busu değil abi. Bunlar teknik ve bilim anlamında konuşuyoruz biz. Biz şu anki fiyat hareketlerinin olası durumlarını geçmiş hareketlerine bakarak olası durumlarını değerlendiriyoruz. Bakın teknik ve bilimsel anlamda diyorum. E neydi? Mesela bir Kasım iki, iki Kasım iki bin yirmide baktığımız zaman yükselen hissenin sen, ee, bir Şubat iki bin yirmi dörtte yüzde bin yüz yetmiş beş yükseleceğini söylesek iki bin yirmi yılında, abi bırakın olmaz öyle şeyler mi konuşulur? Evet, yine diyenler vardı ama biz burada neye bakıyoruz? Teknik tarafına bakıyoruz. Ve olası duruma karşı da her zaman önlemimizi alıyoruz. Eğer ki hissemizde ana olarak bakacağımız yer neresi biliyor musunuz? Artık bizim destek bölgesi ya. Bakın bir Nisan iki bin yirmi altı. Abi iki yüz yirmi beş T L kırılmakla bir problem yok. Biraz daha ilerliyorum. bir Eylül iki bin yirmi altı. iki yüz kırk T L'ler kırılmadıkça bir problem yok. Çünkü zaten burası benim bir ne bölgem? Ne bölgem burası benim? Destek bölgemdir. Şimdi günlük bazda grafiğimizi açalım. Şimdi günlük bazda açtığımızda bakın daha detaylı görüyoruz. Değil mi? Bakın test aşamalarına bakalım. Benim için iki yüz doksan T L'ler çok kritik bölgeydi. iki yüz doksan T L kuvvetli direnç bölgesi kırıldı. Kırıldıktan sonra kendisi geldi. Değil mi bakalım? Birazcık daha yapalım. Ne yaptı? iki yüz doksan T L kadar geldi. Bu sefer dirençken destek olarak çalıştı. Tekrardan gördüğü zirve bölgesine Cuma günü itibariyle yüzde dörtlük yükselişle beraber tekrar zirve bölgesini test etmeye başladı. Şimdi burası da bakın bir. Tamam mı? İkinci defa test ediliyor. Pazartesi günkü, e, harekette önemli mi? Evet, kesinlikle önemli. Önemli değil diyemeyiz. Kesinlikle önemlidir. Konuyu toparlayalım. Kısa vadeden ziyade orta uzun vade baktığımızda artık hissemiz ikinci kanal boyutunda dedik. Ve bu ikinci kanalı kırılması beraber nedir durum? Bir kanal boyu daha gitmesi yönündedir. Ve buradaki hangi süreçten geçer? altı yüz T L civarından geçiyor. Tamam mı? Bu bir. İkincisi benim için iki yüz doksan T L önemli bir direnç bölgesiydi. Kırıldı. Kırıldıktan sonra destek bölgesi olarak da çalıştı. Kısa vadede bakacaksak da ben şunu söylerim. Eğer ki pozisyondan girildiyse hemen ne yapacağız? iki yüz seksen üç T L altında kapanışlarda stop noktası olarak nitelendirebilirsiniz kendinize.
üç yüz on T L ikinci defa test ediliyor. Eğer kıramazsa da yine iki yüz doksan T L'lere kadar kısa vadede gerileyebilir. Ama orta ve uzun vadede az önce verdiğim fiyat hareketleri vardı benim. iki yüz otuz T L, iki yüz kırk T L'ler. Bunlar önemli bir destek noktasıdır. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.